Çöpören. Ot toplamadan geliyoruz. Çöpören'den, tarlalardan ot topladık. Şimdi evden tarafa doğru gidiyoruz. Şöyle şu yamalardan topladık. Şu köyün adı neydi? Senin köy mü ora? Şora. Neydi onun adı?
Türdoğlu.
Türdö köyü şu orada aşağıda görünen.
Yurtoğlu.
Yurtoğlu mu? Ha. Değiştirdi adını. Bir poşet otumuz olmuş. Aferin bize.
Kavuracağız.
Evet, börek.
Salata yapacağız.
Salata. Tere de var içinde. Doğal tere.
Aa, bu da toplumuz.
Gül dibi, toklu. Evet, bu toklu. Bu gül dibi. Evet. Bunlardan bir börek olu biliyor musun? <laughs> Sarar vallahi, doğal.
Sarar.
Dağın doruğundan topladık. Başka ne arıyor?
Başka şey de gösterecektim.
Ha, tereleri.
Dağ terim. Bulamadım.
En altta doğuşu.
Altta.
Çok derinlerde. Düştü kız. Ama rüzgar alıp gidecek bizi şimdi.
Bulamadım.
Yok.
Bulamadım. Buldum.
Dal dal dibine dal.
Buldum.
Ha.
Ah, bu da dağ teremiz.
Evet. Çok güzel. Tereden lezzetli maya.
Maya hoş tadı vardır.
Aynı tere. Tereden bir farkı yok. Biraz daha lezzetli. Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu da benim komşum Asiye.